ELAZIĞ'DA yaklaşık 2 haftadır aralıklarla etkisini artıran kar yağışından dolayı yollar buz pistine döndü. Yokuş aşağı inmeye çalışan araçlar durmakta, yokuş yukarı çıkmaya çalışan araçlarsa çıkmakta zorlandı.
ELAZIĞ'DA kar yağışı 2 haftadır belirli aralıklarla etkisini göstermeye devam ediyor.
Oo.
Yağıştan dolayı yollar buz tutarken oluşan buz pisti zor anlar yaşattı. Kara hazırlıksız yakalanan araç sürücüleri trafikte ilerlemekte zorlandı.
50 sefer dedim bu arabayı al. 50 sefer sık.
Rampadan aşağıya seyreden araçlar durmakta zorlanırken yokuş yukarı gitmekte olan araçlarsa kar ve buzlanma nedeniyle yolda kaldı. Araçların yardımına çevredeki vatandaşlar koştu.